Tarihte erkeklere söylenmiş en büyük yalan. Lan sana kız mı yok? 50 kadına eski sevgililerini sorduk da 20 yeni hayvan ismi öğrendik. Çin'de kavga çıkmış, kim kime vuracağını çözemediği için sarılıp barışmışlar. Ah, aşk acısı değil de perdeyi takarken tam sonunda oğlum düğme atlamışsın sözü yıkar insanı. Mutluluğa giden yolu bulsam yol paralı çıkar fakirlikten. Gidemem anasını satayım satayım. Mesela alarmın çalmasına daha 10 dakika mı var? Çeker yorganı o 10 dakikayı uyurum, affetmem. Prensipli insanım. Kızların alışveriş mantığını ceket lazım diye çıktım ama çok güzel bir elbise gördüm. O yüzden bu ayakkabıları aldım. Sevgilisine taksitle hediye alıp taksiti bitmeden ayrılan adamın dramını film yapsan <laughs> milyonlara ağlatırım gibi geliyor. Ha, keşke NASA'da çalışsaydım ya. Her ay amirim gezegen buldum deyip prim alırdım. Zaten 30 yıl sonra anlaşılıyor ya gezegen olmadığı. Sinek ilacının peşinden koşan çocuklarla beraber hepsi makam mevki sahibi oldu. Bu ilaç bir bana mı dokundu lan? Aşkım ben sütlü, bazlı, karamel soslu vesaire parçacıklı frappuccino latte söylüyorum da sen ne diyorsun? Amin aşkım. Siz bu dokunmatiklere hem hızlı hem yanlışsız nasıl yazıyorsunuz ya? Ben Türkçe başlıyorum ya, Urduca bitiriyorum. Anasını satayım. Misal bana sorsalar, etçi mi olmak istersin, otçul mu diye. Direkt otçul derim. Acıkınca bir de yemek mi kovalayacağız ya? Anasını satayım. Adam kafayı yastığa koyar koymaz hemen uyuyor. Arkadaş, senin hiç mi derdin yok? Ya da hiç mi hayal kurmuyorsun? Nasıl bir yaratıksın sen? 13 yıldır kahvaltı masasına koyduğumuz ama kimsenin dokunmadığı reçel kasesi bugün kendi kendine geldi masaya. Gözyaşlarımızı tutamadık. Aşkım, telefonun şifresi ne? Çıktığımız tarih aşkım. Neyse aşkım, bakmayacağım, güveniyorum ben sana. Leyla'ya sormuşlar. Uğruna öldün Mecnun bu mu diye. Leyla demiş, kanka senin beğendiğin tipleri de gördük. Allah'ım, tartının üstünde bile göbeğini içine çeken kadının inancından bana ver. Sevgilin bir kız mı, sence güzel mi diye sorarsa sakın olumlu cevap verme ha. Olumsuz cevap da verme. Hemen yere yat, ölü taklidi yap.